Tabii Torbalı biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli kurutulmuş domates üssü. Bizim ovamızda yetişen domateslerimiz yine bizim burada görmüş olduğunuz bu sergilerde güneşin altında beş ile yedi gün arasında kurumaya bırakılıyor. Burada kuruyan ürünler de yine bizim bölgemizdeki fabrikalarda işlenip dünyanın dört bir tarafına ihraç ediliyor. Tabii bu yıl bizim e, bizi sevindiren birkaç tane gelişme var. Biz daha önce tabii hep ihracat rakamlarımızda, ihracatımızda çok övünüyorduk ama bu sene e, şunu görüyorum ki bizim model olarak, tarıma dayalı sanayi modeli olarak uyguladığımız kurutulmuş domates Türkiye'nin dört bir yanında artık uygulanmaya başladı. Biz e, yaklaşık on yıldır Torbalı Ticaret Odası olarak tarıma dayalı sanayinin en güzel örneği olarak kurutulmuş domatesi e, anlatıyoruz. Bir taraftan da yıl içerisinde çeşitli bölgelerden e, bu konuda bizden yardım istemeye gelenler oluyor. Yani Kahramanmaraş bölgesinden, Siverek bölgesinden, Adıyaman tarafından, hatta Tuz Gölü'nün üzerine Tuz Gölü'nün üzerinde domates kurutulması fikri üzerine bile uzunca çalışmalar yaptık ve şu anda görüyorum ki e, her tarafta e, bu konuda Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bu çalışmalar yapılıyor. Tabii bu çalışmanın yapılabilmesi için, özellikle şu görmüş olduğunuz e, kurutma işleminin yapılabilmesi için e, güneş açısı ve nem oranı çok çok önemli. Bu da Türkiye'nin her tarafında yok. E, en önemli e, özelliğimiz bu. Zaten Torbalı'yı da lokasyon olarak ön plana çıkaran e, aslında bu iklimi e, oluyor. Şimdi tabii ihracatta bu yıl bizim hedefimiz yüz milyon dolar. En son seksen üç milyon dolarlık bir ihracatımız gerçekleşti geçtiğimiz yıl. E, ihracatta tabii Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Avrupa ülkelerine, Kanada'ya, Brezilya'ya e, biz kurutulmuş domatesimizi gönderiyoruz. Şimdi tabii eskiden hep böyle bu İtalyanlar işte pizzasında ve makarnasında kullanılıyor şeklinde böyle çok da e, anlatıyorduk. Fakat son dönemde bir ilgimizi çeken bir şey daha oldu. Şimdi Brezilya, Brezilya bizden çok mal çekiyor. Biz de merak edip yani Brezilyalılarla irtibata geçtik. Dedik ya ne yapıyorsunuz, bizim kurutulmuş domatesimizi nerede kullanıyorsunuz? Şunu gördük. Bütün sandviçlerinde kurutulmuş domates e, e, kullanıyorlar. Yani hakikaten oradaki domatesleri en lezzetli hale getiren e, kurutulmuş domatesi işte orada kullan, kullandıkları için e, çok da lezzetli bir hale geliyor.
Abi
Su gideriz.
Bu yıl e, çiftçimiz Az önce başkanımızın da ifade ettiği gibi tereddütlüydü fakat sonunda yüzü güldü. Biz de bunun açıdan çok sevinçliyiz. Hem bir moral oldu hem yeni yıl için yeniden bir planlamaya alınmasına sebep olacak. Bu iyi bir haber. E, ülkemiz için de gerçekten bu e, salçalık domatesin yanında kurutulmuş domates çiftçiyi fiyat dengesi açısından destekleyen bir unsur. E, ürünün daha iyi, alternatifli bir şekilde e, satmaya teşvik ediyor. Bu sevindirici bir şey. Döviz kazandırıcı faaliyet olarak da biz buradaki görevimizi yapıyoruz. Ülkemizin e, tarımsal ürünlerini dövize çevirip tekrar ülkemize e, para sokmak bizi mutlu eden bir şey. Bunu çiftçimize paylaşmak da ayrıca bir gurur kaynağı.